Selam arkadaşlar. Muhteşem bir yaz akşamında Tarabya Marina'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün 3 metre bir zodyak bot ile Tarabya Marina'da açılacak. Uzun zamandır DM'lerden ve YouTube kanalı üzerinden gelen yorumlarda işte zodyak botla çıkabilir miyiz, gezebilir miyiz, Boğaz'da balık tutabilir mi vesaire birçok yorum aldım. Hatta yorumlarda en çok sorulan soru alacağımız botu nereye koyacağız, nerede barınacağız veya güvenli yer neresi? Hem bunları birazcık size aktaracağım. Abi geç, bekleme orada. Zamanını kaybetmeyelim. Abi bekliyor, geçecek video çektiğimiz için. Arkadaşlar uzun zamandır söylemiş olduğum gibi botları nereye bağlayabiliriz? En güvenli yer neresidir? Veya botla İstanbul Boğazı'na açılabilir mi? Açılır mı? Arkadaşlar motorumuz Mercury. 4 zamanlı, benzine kesinlikle yağ karıştırmıyoruz. Bir motora sahibiz. Arkadaşlar Göksu Deresi Anadolu Hisarı'nda bulunan bir koy. Koy değil, dere aslında. Bütün herkes teknelerini, sandallarını, hatta milyonluk kişiler, yani Boğaz'da gezen bütün yatların birçoğu teknesini oraya bağlıyor. Güvenli mi? Güvenli. Ben de bir yıl boyunca teknemizi çalışmış olduğum dönemde bağladık. Bir de İstinye Marina'da var ama orada yer bulmanın sıkıntı. Boğaz'daki birçok yerde Kireçburnu olsun, Büyükdere olsun. Büyükdere'de tonozlara bağlıyorsunuz. Benim size öngörüm Göksu Deresi veyahut da güvenli yerler. Beykoz var vesaire, tonoz. Yani teknenizi bırakır mısınız? Para vermek istemiyorsanız en ucuz yollu orada da bağlayabilirsin. Aykut çıkalım mı?
Çıkalım abiciğim.
Aa, sesi çıktı Aykut'un. İlk defa bugün konuştu. İpi tutuyor, ipi tutuyorum, bırakıyorum buraya. Hadi çıkalım. Sefacığım gel. İpi al Aykut'cum.
Gimbal'ı bir tutar mısın kanka?
Arkadaşlar bugün bir kısa bir tur yapacağız.
Ver bana.
Videomuzu kesmek istemiyoruz. Nedeni ise uzun zamandır videoları atamadık. Bunlardan dolayı da editleme işimiz biraz uzun sürüyor. Uzun sürdüğü için hem bir 15 dakikalık bir video olacak, hem de İstanbul Boğazı'nı görelim, hem tanıyalım, nereye gidelim. Arkadaşlar normalde bu motorların kenarlarında bir kol oluşuyor. İsterseniz geri yapıyorsunuz, isterseniz ileri yapıyorsunuz. Ama bizimki sadece burada, kolumuzda. Yani elimizin altında. Aynı araba gibi R yapmışlar, F yapmışlar, N yapmışlar, boş. Biz geriye alıyoruz.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, botunuz varsa pervanelerinde genellikle poşet vesaire sardığı zaman kesinlikle bir sürat beklemeyin gitmesinde. Ve de bu pervanenin üzerlerinde bir tane lastik var. Yani pervane ile şaftın geçtiği yerde lastik var. Koruyucu bir malzeme sıyırıyor. Eğer sıyırırsa üzerine giderseniz maşallah 150 dolar cebinizden para çıkar. Maksimum söylüyorum. Bir de usta işçiliği. Benim fikrim, eğer böyle bir durum olduğu zaman, yani gittiğiniz sırada veyahut da pervaneye halat sardığı sırada hemen motorunuzu boş yapıp motoru arkasından tuttuğunuz zaman kaldırabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Yani hatta Sefa, motoru bir stop edeyim mi? Neyse, şu arkasında kol var. Çekiyorsunuz. Motoru havaya kaldırdığınız zaman zaten motorumuzun üzerinize off düğmesi var. Off düğmesine bastığım zaman güvenlik şeyi modu. Bir de burada bir düğmemiz var. Buraya da bastığımız zaman atıyorum gidiyoruz. Düğme. Hatta değişik motorlarda da Sefa şey var. Bileklik var. Atıyorum gidiyorsun, burada duruyorsun ya. Yani sağ tarafta duruyorum. Burada durduğum zaman dengemi kaybettim. Kolumdaki bileklik buradaki güvenlik sensörünü devreden çıkartıyor. Motor stop ediyor. Sonra yüzerek gidiyorsunuz. Eğer ki bu tip durumlarla karşılaşmak istemiyorsanız güvenliği öncelikle ön plana çıkaracağız. Şimdi Tarabya Marina'dan yavaş yavaş çıkıyoruz. Nerelere gidebilirsiniz? Benim fikrimi sorarsanız bu botla her yere gidebilirsiniz. Sadece bu botla süratinizi verdiğiniz zaman kafayı planki kaldırdığı zaman biraz itmeniz lazım. Tek kişi olduğunuz zaman. Eğer iki kişiyseniz, üç kişiyseniz sorun yok. Ama benim fikrimi sorarsanız 3 kişi bizim yaptığımız gibi yapmayın. 2 kişi çıkın arkadaşlar. Bir tane yancı geldi Aykut. İdare ediyoruz onu, ne yapalım şimdilik. Aykut da maşallah hiç konuşmuyor. Yani ensesine vur, lokmayı al derler ya. Öyle idare ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir hava. Samimiyetimle söylüyorum. O kadar güzel ki. Vallahi şu anda var ya Aykut. Konuş. Manolya mı kokuyor? Ne kokuyor abi?
Çok güzel bir koku var abi ya.
Abi gerçekten söylüyorum, denizin ortasına çıktıkça bu koku artıyor ya.
Gerçekten sanki. Evet, evet.
Tarabya Marina'dan çıkış.